Videolarımızda çok kullandığımız, video içerisine eklediğimiz nesnelerin video içerisinden herhangi bir şey takip etmesini anlatacağım. Hadi hemen başlayalım. Burada bir videom var. Kafa hareketleri yapıyor. Gaussian Blur'a geliyorum. Track Selected Mask Forward butonuna basınca benim bütün kafa hareketlerimi takip ediyor. Yapmam gereken burada bu hareketleri bütün şekilde kopyalayıp dikdörtgenin üzerine yapıştırmak. Plugin kullanacağım. Auto Motion Tracker. Sağ klik yapıyorum ve copy diyorum. Bütün keyframe'leri kopyaladım. Buraya geliyorum panele, Get from Clipboard diyorum ve dikdörtgen seçili haldeyken gelip buradan Paste as Transform seçeneğine basıyorum. Bütün o keyframe'leri oluşturduğu transform efekti içerisine yapıştırıyor. Evet, işlem tamamlandı. Timeline başına oynattığımda dikdörtgen benim kafamla birlikte hareket ediyor. Konuyu daha detaylı anlattığım videomu YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz.